Arkadaşlar yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar uzun zamandır beklenen, beklenen yani sizin de çok sevdiğiniz Boralo modu V üç gelmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, uzun zamandır bekliyorsunuz. E, onu da ben sizlere getirdim. Ama arkadaşlar videomuza geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim. Bir de arkadaşlar uzun zamandır e, skinim yoktu arkadaşlar. Sıfırlanmıştı galeriden. Ondan dolayı arkadaşlar ben de yeni skin yaptım gördüğünüz üzere. E, ondan dolayı arkadaşlar bundan sonra böyle devam edeceğiz videolara. Arkadaşlar burada mod bana e, sana ait değil diyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Mod bana aittir. Şuradan da göstereceğim sizlere. Ee, nerede o? Ha, etkinlikte mi buraya? Evet. Bakın mod bana aittir arkadaşlarım. Neyse arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar burada cidden çok güzel güncelleme geldi. Burada inanmayanlara sesleniyorum burada. Ee, şey görseldeki arkadaşlar tüm itemler burada var bu arada, onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar itemlerimizin hepsi burada, bloklarımız. Bu arada arkadaşlar az sonra hangi hatalar onu da göstereceğim. Burası arkadaşlar kılıçlar bölümü. Gördüğünüz üzere arkadaşlar e, burada e, kafes tuzağı var. Bunu zaten herkes biliyordur arkadaşlar. Benim tüm videolarımda vardır. Çoğu YouTuber da yapıyor bunu bu arada. Burada Spingon niye iki tane var diyeceksinizdir. Arkadaşlar ben Boralo modu V iki aktardıktan sonra kendi e, modumu hani V üç yapmak için biraz daha da geliştirmem lazım. Boralo modu V ikide geliştireceğim derken o bundan bir tane daha eklemişim. Yani nasıl diyeyim şunu. Herkes böyle hatalar yapabiliyor. Ondan dolayı da ben de böyle bir hata yapmışım. iki üç hatam böyle var. Bakın burada da aynı şeyler var. Neyse arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu var. Burada Babigon var iki tane. Bu biri çalışıyor, biri çalışmıyor, onu da söyleyeyim. Ee, burada sniper falan var. Bunlar tabi bozuk, şu an çalışmıyor. Bu Enigma bal var arkadaşlar. Bunları geçelim. Bunlar daha çalışmıyor arkadaşlar. Bunlar V, V üç buçukta falan geliştiririm. Ee, şurada gördüğünüz gibi e, Koko bıçak var arkadaşlar. Bu e, fırlatabiliyoruz. Ee, burada e, Blood Rail var. Yani e, burada şu P D F var da arkadaşlar. Bunun şu üç desini bulamadım işte. Hoyde falan kılıçlarımız var işte. Uzatmayacağım. Buraya e, Fedyogon yani uçurma özelliği vardı. Burada iki tane admin tool var. Bunun biri e, gerçek, biri sahte. Yani biri patlar, biri patlamaz. Burada iki tane gördüğünüz üzere e, şeylerimiz var. Neydi ismi? Kalplerimiz var. Bu flash gerçekten güzel arkadaşlar. Çalışıyor ama deneyecek kimse yok. Bunu arkadaşlarınıza denersiniz. Burada kontrol paneli var. Şey yani Grandmaster'ın e, neydi onun ismi? Envanterindeki bulunan şey.
Devam ediyoruz. Ee, şu kostümlerimiz arkadaşlar bu arada şöyle. Tek bunlar da değil. V, V ikide bayağı item eklemiştim. Yani kostüm burada da var bu arada. Gördüğünüz gibi. Bunları zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Benim videolarımı izleyen bilir. Baltalarımız şöyle, kazmalar, kürekler ve bu da böyle. Ee, yatak kısmına gelelim. Burada ha iksirlerimiz var arkadaşlar. Bunların hepsi burada çalışıyor tabii ki de. Güzel burada lazer falan var. Ee, şu arkadaşlar Cevdet abimizin iksiri bu arada. Cevdet abi, evet, neyse, evet. Evet, e, burada arkadaşlar e, bloklarımız var. Demiştim zaten, size yazmıştım. Arkadaşlar e, V üçte şunlar bulunacak. Troll, bloğçuklar, e, kollar. Ha, e, evet kollar. Sonracığım neydi onun ismi? E, baş skinler, her şey bulunacak demiştim arkadaşlar. Burada e, elim aklımdayken e, şunları da göstereyim. Bunları unutmuşum. Şöyle bakın arkadaşlar, şunları da buraya eklemişim. Dediğim gibi V üçü e, yeni itemler ekleyeceğim derken V ikidekileri unutup biraz daha eklemişim. Bunlar şöyle arkadaşlar bu arada. Ama toprak, e, buz kol ve tek toprak kol var. Bunlar tabi efsane şekilde çalışıyor. Şuradan buz kolla size örnek olarak göstereyim. E, elimde şu an örnek olarak gösteriyorum. Bu arada bir elim daha da kalkıyor da şey. Evet, burada buz kol uçma var. Buz yap falanlar. Bunlar da çalışıyor. Kapat diyelim. Şu hatasını düzeltemedim. Onu da V ikide düzeltirim. Ay V iki demişim. V üç buçukta falan düzeltirim. Düğmeler, küçülmeler var. Reset var. Tüm her şeyi temizliyor arkadaşlar. Yani güzel çalışıyor. Ee, burada başka bir şey kalmadı. Bu normal blok ve trollere geçelim. Burada arkadaşlar çok güzel bloklarımız var. Kilit, yani portal bloğumuz var. Burada hani fan yapıyordu ya buralı bir videosunda. İşte onlar var. Konsey şeylerimiz var. Bunlar troll şeyleri. Ağaç şeyleri burada. Troll bunlar var. Sonra hangisi var? Bunlar falan. Masa var arkadaşlar. Yani güzel bu da. Ee, de, ya işte şu troll şey arkadaşlar. Bu troll de yarıyor. Ee, sonra e, bunlar troll, troll, troll. Ay bu televizyon üçlesi güzel ama çalışmadı. Çalışmadı zaten, öyle bir komut yok yani. Ee, insan asılmış halleri falan var. Göz var. Bunlar troll bu arada arkadaşlar. Ha bu arada e, Red Fallen Blood yükledim arkadaşlar, ekledim. Cidden güzel oldu. Arkadaşlar ama aralarından en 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 güzel hangisi söyleyeyim mi? Bu Error. Cidden efsanevi oldu. Bunu arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Bir dakika, sabah yapayım daha da net görünür.
Bakın arkadaşlar. Lan. Niye olmadı? Ya ben hava durumu yaptım herhalde. Ha, bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi sürekli renk değiştiriyor. Bunlar da güzel bu arada. Bunu arkadaşlar e, bunu nasıl yaptım söyle, söylerim ya da söylemem bilmiyorum. Söylemem belki çünkü çok gizemli. Bu, bu özelliği belki söylemem çünkü ifşalanır. Ondan neyse. Onu da söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, yepyeni videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün size kendi yaptım Boralo modu V üçü tanıttım arkadaşlar. Mod cidden güzel olduğunu da söyleyeyim. Arkadaşlar burada e, skinim gördüğünüz üzere yeni yaptım demiştim. Ama arkadaşlar şunu demek istiyorum. Galeri e, şey yapacağım. Kanalımın görüntü e, görselini de değiştireceğim. Artık yeni skinim bu arkadaşlar. Neyse fazla uzatmadan e, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bye bye.